Ona buyruğumuzdan kolay olanını söyleyeceğiz. Bakın dinde temel olan bir konu. Ya Mehdiyet'in temel konularından birine Kur'an dikkat çekmiş oluyor bak. Ona buyruğumuzdan kolay olanı söyleyeceğiz. Yani dinde tahfif esastır. Dini zorlaştırmak münafıkların silahıdır. Münafıklar dini içinden çıkılmayacak hale getirirler. Böyle kendi içinde boğmaya çalışırlar dini. Yani dini koruyoruz gibi gösterterek, değil mi? Mesela bir insan e, ne bileyim bir kediyi seviyorum diye hayvanın ağzını burnunu kapatıp boğabilir isterse. Sevme göz, göz, görüntüsünde, değil mi? Ya mesela bir kuşu çok seviyorum diye hayvanı öldürebilir. Sevme görüntüsü adı altında. Münafıklar da dini sevme görüntüsü vererek dini kendi içinde boğarlar. Yani boğmak isterler. Çok fazla yeni hükümler çıkararak, Kur'an'ın hükümlerini e, yorumlarla genişleterek, münafıklar yoruma çok yatkındırlar. Mesela herhangi bir ayet, e, mesela kim zulmederse biz onu azaplandıracağız diyor, değil mi Cenab-ı Allah burada ayette? Ha. O zaman der ki adam, e, zulüm nedir? Sen mesela diyor bugün e, doğru konuşmadın, yalan söyledin. Ben seni azaplandıracağım diyor. Ne yapacağım diyor? Döveceğim seni diyor. E Allah diyor diyor bak kim zulmederse biz onu azaplandıracağız diyor buradaki ayette diyor. E, yalan söylemek zulüm olduğuna göre e ben de seni şimdi azaplandıracağım diyor. Adam mesela ağır şekilde yaralıyor. Mesela bu bir münafık yorumudur. Yani münafıklar bu, bu mantığı geliştirirler. Hani kardeşlerim sormuş nasıl yapıyorlar bunu? Bu tarzda yaparlar. Yani hiç ummadığın şekilde e, Kur'an'dan kendine göre bir mana çıkartır. Ve Kur'an'ı e, böyle e, genişleterek hayatı boğacak hale getirir. Adam da Kur'an'dan konuştuğunu söylediği için insanlar da Allah'a inanan safi kalpli insanlar da onlara karşı bir şey diyemiyorlar. Ve onun çizgisine doğru giderler. Yani yobazlığın yaptığı da budur. Yani yobazlar zaten münafıklara hizmet ederler. Mesela sonunda da yıkar İslam'ı. Yani yaşanamayacak hale getirir ve yıkar. <clears throat> Bak ona buyruğumuzdan kolay olanı söyleyeceğiz. Cenab-ı Allah ne diyor? Şeytandan Allah'a sığınırım. Hazreti İbrahim'in dini gibi kolaydır İslam dini. Allah sizin için zorluk dilemez, kolaylık diler. Onun için Mehdi'nin işinde ağırlıklı tahfif var. Yani dini en kolay şekilde insanlara göstermek.
İnşallah.
Hadislerde bunu görüyoruz. O yüzden adamlar, münafıklar ve yobazlar Mehdi'ye karşı çıkacaklar. Diyecekler ki bu adam bizim dinimizi öldürdü diyorlar. Yani dini kolaylaştırmasından dolayı dini öldürdüğünü söylüyorlar Mehdi'nin. Ya biz diyor bu nereden çıkarttın bunları diyor adam yani.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Bu dinin bir hükmü diyor. Bak ben sana açıkça söyleyeyim, ayette var diyor. <clears throat> Bunun çok örnek verebilirim. Mesela ona buyruğumuzdan kolay olanı söyleyeceğiz. Demek ki Mehdiyet'in bir yönü bu. Sonra seksen dokuzuncu ayette sonra bir yol tuttu. Mesela seksen dokuzun bir dönem, e, bin dokuz yüz seksen dokuzda bakıyor aynı zamanda. E, bir kilit dönem olduğu anlaşılıyor. Sonunda güneşin doğduğu yere kadar ulaştı. E, bu da bir şifre olduğu belli. Çünkü güneşin doğması batması zaten doğar batar güneş. E, güneşin battığı yer diye bir şey zaten yoktur. Doğduğu yer diye de bir şey zaten yoktur. Yani burada Kur'an'ın alenen bir şifre verdiği, bir şeyler anlattığı, bir kapalı sır anlattığı çok sarih belli. Ee, sonunda güneşin doğduğu yere kadar ulaştı. Onu güneşi kendileri için bir siper kılmadığımız bir kavim üzerine doğmaktayken buldu. Ee, doksanda İslam'da bir gelişme başladı. bin dokuz yüz doksanlarda yani ciddi bir gelişme başladı. Bir anlamda ona bakıyor olarak görüyorum. Allahu alem. Ee, onu e, güneşi kendileri için bir siper kılmadığımız bir kavim üzerine e, doğmaktayken buldu. Şimdi iki anlamı var ama bir anlamı da e, ahir zamanda insanlar yani bu yıl bu yıllarda bu çok yoğunlaştı. Mesela plajların yoğunlaşması bu yüzyıla mahsus bir özelliktir. Daha önce böyle bir şey yoktu biliyorsunuz.
Evet.
Yani bütün dünyada bir e, plaj salgını yayıldı. E, bak ne diyor? Güneşi kendileri için bir siper kılmadığımız bir kavim üzerine doğmaktayken buldu. Yani belirli bir yüzyıla da bakmış oluyor. Yani güneşin e, güneşle çok muhatap olan insanların yoğunlaştığı bir e, devir inşallah.
İnşallah.
İşte böyle onun yanında özü kapsayan bilgi olduğunu büsbütün kuşatmıştık. Biz büsbütün kuşatmıştık. Mehdi'de özü kapsayan bilgi var. Yani bak özü kapsayan bilgi de öyledir. Detaya girmeme vardır. Çünkü öz ayrıdır, genişletme ayrıdır. Mehdi demek ki her şeyin özünü hedefleyecek, özüne dönecek. Yani kelimenin özünü seçecek, konuların özünü seçecek, e, özlü ve hikmetin üzerinde duran bir tavır olacak inşallah.
İnşallah.
Çünkü Zülkarneyn doğrudan Mehdiyet'e baktığı için hadislere göre doğrudan dünya hakimiyeti ve Mehdiyet'e bakan bir su, e, şey konu. E, başka türlü zaten yorumlamamız mevzu bahis olmaz. İnşallah.
İnşallah.
Yani ağırlıklı o yönde. Tabii birçok anlamda bakarız fakat ağırlıklı o yönde.